Havlusunda patladıysa o kaybediyor.
Bence öyle olmasın ya.
Doğru gerçi havlusunda patlayınca da bir şaibe var ya. İnşallah havlu patlamaz.
Ee. Evet.
Adam bubble oyunu yapıyor ya. Bubble oyunu yapıyor.
Oo! Hazır, şu an hazırız.
Çok odaklandılar kazanmaya ya, bu ne?
Oo! Oo!
Bitmedi.
Oo, dışarıda. <laughs> Hazırsak başlayalım. İlla ıslanacak biriniz bence. <laughs> Uğur demişiz, öldürmüş.
<laughs>
Bir tane daha hemen hazırlansın. Hemen bir tane daha hazırlanalım.
Oha, iyi kurtardınız.
Burası boşta. <laughs>
Ay çok rekabet, çok rekabet.
Birinin yüzüne patlamasını istiyorum ben.
Bence de iyi yaptı.
Oo! <laughs> Tamam. Top
Yani bu
Yok yok abi, kamera kayıtları var, VAR'a gidebiliriz.
<laughs> Göğsünde yumuşattı topu. Aa, dışarıda. iki bir.
Şu tarafa atabilirsin. Bak bu havluların hepsi onun için bekliyor. Birinin yüzüne at kaç. Birinin suratına at kaç. Kafasına at.
Yok, omuz hizası abi. Omuz hizasından tutsak yeterli şu an. Yok yok, iyi şu an, iyi. Oo.
Olmuyor mu?
Yukarıya doğru yoldayım.
Dene bakalım da olacak mı?
Taş kağıt makas yapacağız.
Hiç beklemiyordum kazanacağımı.
Abi elinize sağlık. Çok iyi. Bunları alayım.
Evet, tebrik ediyoruz.
Dur. Bunları vereceğiz. Önce havluları sahiplerine verelim.
Havluların sahipleri nerede?
Ahmet Hocam var.
Ahmet Hocam.
Gel gel buyur gel. Hocam bir şey kazandınız.
Muratçım şöyle.
Size havlu attırdık yani. Yani renk seçebilirsiniz. Taş kağıt makas oynayabilirsiniz. <laughs> Tebrik ediyorum abi. Çok iyi oynadınız. Çok keyifliydi. Elinize sağlık. Çok sağ olun.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Şimdi abi gerçek kazananlara ödüllerini takdim edeyim. Evet yani bir bunlar küçük oyuncaklar büyükler için. Bir Star Wars bir de Pixar. İsterseniz seçebilirsiniz ya da kazanmak için taş kağıt makas.
Benim istediğim bir şey. Fark etmiyor da taş kağıt makas yapalım.
O zaman birebir şey birebir çok zor düşündük.
Birebir nasıl oynayacağım? Kucağına mı atacağım topu?
Abi kural basit. üç yapan kazanır. Durmadan oynuyorsunuz ama. Yandan çek.
Ama birebir nasıl oynayacaklar ya?
Taş kağıt makas.
Ha taş kağıt makas.
Durmadan ama durmadan. Senkron. üç yapan ben sayacağım.
Göktuğ Eda'yı düşün Eda'yı.
bir, iki, üç.
Kazandı bu adam.
Ya bitti mi?
O adam kazandı değil mi?
Kazandı mı?
Kazandı.
Bence kazandı.
VAR'a gidebiliriz.
Sen bayağı bir kazandın.
Star Wars sende.
Sen seçtiğini alıyorsun o zaman. Şöyle beraber de bir fotoğraf çekelim o zaman. Abi. Oraya, araya mı geleyim? Ortaya mı? Nasıl yapalım?
Buyurun, tabii ki böyle buyurun.
Şöyle geleyim. Eyvallah abi. Şöyle yürüyorum.
Evet, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu hediyeler hakkında?
Düşünmek değil, fotoğraf çek abi.
Tamam.
<laughs>
Tamam, fotoğraf nasıl çekiyor lan?
Şöyle daha iyi olur.
Bence çek.
yüz on kilo adamım, ben kazandım.
Hocam bence birkaç kere bas.
Yok yok, şöyle yapınca çekilebilir.
Şu beyaza basın şu.
Çok iyi abi.
Burada da çekiyor. Çekiyor.